Onur konuğumuz İrfan Değirmenci'yi bugün bizlerle olduğu için tekrar çok teşekkür ederek konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Çok teşekkürler sevgili Çınar. Aslında bu toplantıyı haber verdiğinde sevgili Çınar bir özgeçmiş göndermek ister misiniz yoksa orada mı anlatırsınız dedi. <laughs> Ben de burada anlatmayı tercih ettim. Belki tanımayanlar vardır, belki unutmuş olanlar vardır, olur ya. Son 2 yıldır, aslında 2 yılda geçti, 2 yıl, 2 aydır televizyonlar bana yasak. Herhangi bir televizyonda beni görmediniz. Konuk olduğum birkaç program, birkaç halk arenası haricinde son 2 yıldır bana televizyonda rastlamadınız. Ama sanırım son 2 yıldır, belki daha da fazla zamandır zaten televizyonda izlemiyorsunuz çok fazla. Zira izlenecek bir şey kalmadı. Televizyonlar aklınızla dalga geçiyorlar, alay ediyorlar. Önümüzde malum bir yerel seçim var. Çok da az zaman kaldı. Ve bu yerel seçimin en kritik olduğu yerdeyiz şu an, Ankara'dayız. Ve Ankara'da da çok iddialı bir aday var. Kazanabilir gözüyle bakılan bir aday. Ve o adayla ilgili çok ciddi bir iddia ortaya atıldı. Herkes bunun haberini yaptı. Herkes duydu. Sonra o aday dün basın toplantısı düzenledi. Bu iddianın aslında ne kadar ipe sapa gelmez bir iddia olduğunu anlattı o basın toplantısında. Fakat iddiayı canlı yayınlarla ekranlarına taşıyan televizyonlar yanıt hakkını kullanmasına müsaade etmediler bu adayın. Şimdi az evvel yemek masasında bu defa umutlu musunuz sorusuyla karşılaştım. Beklentiyi çok yükseltirsek hayal kırıklığı da o derece fazla oluyor. 24 Haziran'da bunu yaşadık. Referandumda bunu yaşadık. O yüzden görevimi yapacağım tabii ki yanıtını vermekle yetiniyorum bu soruya. Görevimi yapacağım, vatandaşlık görevimi, sandığa gideceğim. Sevgili dostlar, çok güncel olaylarla başladım. Ama evet, şimdi kendimi tanıtayım size. Belki hiç tanımayan da vardır. Ankara'da doğdum, büyüdüm ben 1977 yılında. TED Ankara Koleji mezunuyum. Liseyi Ankara Koleji'nde bitirdim. 1995 yılında mezun oldum. O zaman Ankara Koleji eski yerindeydi. Şimdi üniversitenin olduğu yerdeydi. Ve yaklaşık 500 metre ilerisinde de Ankara Üniversitesi Cebeci kampüsü vardır. Siyasal Bilgiler, Mülkiye'nin olduğu kampüs. Orada İletişim Fakültesini kazandım. Hayatım çok değişmedi. Aslında çok değişti. Biz Ankara Koleji'nde aşağı yukarı aynı zevklere sahip, aynı sosyoekonomik seviyeye sahip ailelerin çocukları olarak Türkiye'yi o kolej ortamından ibaret sanıyorduk lisede.
500 metre aşağıda Türkiye gerçeği vardı. Ankara Üniversitesi Cebeci Kampüsü ve Türkiye'nin her yerinden o kampüse üniversite okumaya gelmiş arkadaşlar. O gerçekle yüzleşmek, sonrasında o gerçekle harman olmak ve dönüşmek ve değişmek diye anlatıp özetleyebilirim belki üniversite yıllarımı. Ben tüm bunları yaparken bir taraftan ülkemizde maalesef son 60 yıldır kötü emellerini gerçekleştirmeye çalışanlar adım adım uyguladıkları proje çerçevesinde aydınlarımızı katlettiler. Önce bir toplumu karartmak için o toplumun önündeki el fenerlerini yok etmek gerekiyordu malumunuz. Ben Ankara Üniversitesi İletişim Fakültesi'nde okurken hocam Profesör Ahmet Taner Kışlalı'yı katlettiler. Bir paçavra, gazete demeyeceğim adına, 28 Şubat günlerinde hocayı bir yalan haber üzerinden hedef tahtasına oturttu ve din düşmanı ilan etti. Bir kampanya yaptılar adeta ve bir hafta 10 gün sonra Çayyolu'nda evinin önünde arabasının sileceğine bomba koydu birileri ve o bomba patladı. Hocayı kaybettik. Çok öfke doluydum. Yaşam hakkı üzerine konuşma yapmam gerekiyordu. İçimde tutamazdım. O dönemin efsane tartışma programı Siyaset Meydanı bizim okulumuzda düzenlendi. Ben de o programda söz alıp konuştum ve televizyonlarla tanıştım. Yıl 1999'da. Onun öncesinde Ankara'da bir yerel televizyonda çalışmışlığım vardı. ATV Ankara Bürosu'nda önce staj, sonra muhabirlik yapmaya başladım. Sonra Star Televizyonu, Kanal D ve CNN Türk Ankara bürolarında 12 yıl boyunca muhabirlik yaptım. Yaşam haberleri yaptım. Sokaktaydım hep. Halkın sorunlarını ekrana taşıdım. Ve o dönemde 12 yıl muhabirlik yaparken ben kimse tanzim satış kuyruğu haberi yaptım diye tepki göstermemişti mesela bana. Ya da hayat pahalı dediğim için uyarıldığım olmamıştı. Ya da vatandaşın vergi yükünden şikayetçi olduğunu haber yaptığım için kulağım çekilmemişti. Daha rahattık, nispeten rahattık. Ve onca yılın sonunda 2006 yılında İstanbul'dan gelen bir teklifle Fox Televizyonu'na transfer oldum. İstanbul'a taşındım. 2006 yılında Çalar Saat adını verdiğim bir sabah haberini sunmaya başladım. Ve da o güne kadar haber bültenleri mesaj, seyirci mesajı almazlardı. Belki bir ilkti Türkiye için. Haber bültenin içine seyirci mesajları, o zaman Twitter'da yoktu, SMS'le seyirci mesajları almaya başladım. Sizin sesinizi ekrana taşımaya gayret ettim. Ve bu format galiba tutuldu. Şu an devlet televizyonunda bile seyirciden geldiği iddia edilen mesajları okuyan spikerler var. İşte dünyayı fethedeceğiz, herkes bizden korksun, portakal bıçaklayacağız falan diye haberler sunuluyor bir taraftan.
2010 yılına kadar devam etti Fox Televizyonu'nda sabah haberi macerası. Daha sonra mesleğin duayeni Mehmet Ali Birand'dan gelen teklifle Doğan grubuna geçtim. Kanal D televizyonunda sabah haberlerini sunmaya devam ettim. 2010 yılından 2013'e kadar yine baskılar vardı elbette üzerimizde ama 2013'ten sonra hiçbir şey eskisi gibi olmadı. 2013 yılı Haziran ayında herkes kafasını kuma gömüp penguen taklidi yaparken Gezi'de olanları, hayatını kaybeden gençleri, çocukları ana akım adı verilen medyanın göbeğinde haber yaptım, ekrana taşıdım. Ve o gün yakama yaftayı yapıştırdılar. Tehlikeli adam, aman dikkat diye. O günden sonra yaptığım hiçbir yayın eskisi gibi olmadı. Hemen her sabah söylediğim bir söz ya da verdiğim haberden dolayı kanal yöneticileri tarafından uyarılıyor, ihtar ediliyordum. Ben de yapılacak bir şey yok, canlı yayın. Öyle söylemişim. Yarın yapmam deyip ertesi sabah yine bildiğimi okumaya devam ediyordum. Çünkü bize okulda öğretilen, bize bu mesleğin ustalarının öğrettiği gazeteciliğin soru sormak ve araştırmak olduğuydu, düşünmek olduğuydu. Düşünmek suç olmasa gerekti. Soru sormak suç olmasa gerekti. Ben de bu mesleğin gereğini yerine getirdim ta ki 2017 yılı referandumuna kadar. O referandum bir dönüm süreciydi. Şimdi herkes her şey normalmiş gibi davranıyor ama bu ülkede rejimi değiştiren referandumdu. Ve geri dönüşünün olmayacağı konusunda en azından beni izleyenleri, beni Twitter'dan takip edenleri uyarmak bir vatandaş olarak görevim diye hissettim. Bu yolun dönüşü yok. Bu ülke ya demokrasi yolunda yürüyecek ya da bir tek adam rejimi kurulacak. Ben hayır diyorum dedim. Kendi kişisel kanaatimi Twitter'da yayınladım. Mesaj attım ve onun üzerine cuma günüydü bu mesajları attığımda pazartesi ekrana çıkmama müsaade edilmedi. Bunun gazeteciliğin tarafsız ilkesini zedelemek olduğu söylendi bana. Dünyanın en kısa ama komik olmayan fıkrası. O büyük holdingde çalışan bütün gazeteciler tarafsızmış. Ben referandumda hayır diyeceğimi açıkladığım için taraf olmuşum. Tazminatsız bir şekilde kapının önüne <clears throat> konuldum 2017 yılı Şubat ayında. O tarihten bu yana mücadele ediyorum. Önce İstanbul'da bekledim biraz. Belki diğer kanallardan teklif getiren olur diye. Olmadı. Herkes çok korkuyor. Muhalif medya başka bir oturumun konusu olması gerekir. Böyle olmaması gerekir. Etkili değil. Aslına bakarsanız ülkemizin bugünkü durumunun müsebbibi iktidar olduğu kadar, iktidar medyası olduğu kadar muhalefet ve kendini biz yandaş değiliz diye tanımlayanların da sıkıntıları. Döndüm geldim Ankara'ya. Son 7 aydır Ankara'dayım. Burada yaşamak daha kolay ve bildiğim bir şehir. Boş oturacak değildim. Dediğim gibi sesimi duyurabildiğim herkese doğruları anlatmaya Gayret ediyorum. Bunu sürdürmeye gayret ediyorum. YouTube'da yayın yapıyorum. Abone olursanız sevinirim. İrfan Değirmenci kanalımın ismi. 200 bin aboneye ulaştı. Haftada 3 akşam video yayınlıyorum. Canlı yayın yapıyorum. O gün olup bitenleri anlatıyorum. Bugün burada olmasaydım şayet yine evin mutfağından yayın yapacaktım YouTube'dan ve şunu söyleyecektim. Burada Ankara'da çabuk unutuyoruz bazı şeyleri. Bundan tam 3 yıl önce Güven Park'ta terör saldırısı meydana geldi. Onlarca vatandaş, onlarca canımız, komşumuz, arkadaşımız hayatını kaybetti. Güven Park saldırısında hayatını kaybedenlerden biri de Orta Doğu Teknik Üniversitesi Elektrik Elektronik Bölümü 1. sınıf öğrencisi Ozan Can Akkuş'tu. Az evvel sizin Geleceğin Liderleri programında geleceğe hazırlanan üniversite öğrencisi pırıl pırıl gençleri görünce Ozan Can aklıma geldi. Güven Park'ta oturuyordu bir Mart akşamı saldırı meydana geldiğinde. PKK saldırısıydı Güven Park'taki saldırı. Ozan Can'ın bir arkadaşı vardı. Birlikte şarkı söylediği, keyifli zaman geçirdiği, eğlendiği. Ali Deniz ismi. O da Ankara tren garının önünde IŞİD terör örgütünün saldırısında hayatını kaybetti. O da üniversite öğrencisiydi. Bu iki öğrenci artık birlikte şarkı söyleyip eğlenemiyor. Üniversite öğrencileri ülkemizden umudunu maalesef kesti, kesmek üzere. Ve pek çok böylesi yemekli toplantının konusu gençlerde varsa şayet gidelim mi kalalım mıya dönüştü. İşte bu en tehlikeli olanı. Gitmek mi zor, kalmak mı zor? Gidecek miyiz, kalacak mıyız? Ben buradayım. Ben kalanlardanım. Ama gidenlere artık en azından bir süredir nereye diye sormuyorum. Lütfen kendinize çok dikkat edin çünkü bize lazımsınız diyorum. Çünkü birbirimize lazımız. Çünkü bu ülkenin demokratik, laik, sosyal hukuk devleti diye hali hazırda anayasada tanımlanmakta olan Türkiye Cumhuriyeti'nin Mustafa Kemal Atatürk'ün temellerini çok sağlam attığı seküler devletin ve seküler toplumun güvencesi, garantisi sizlersiniz, bizleriz. Hala kadınlı erkekli böylesi toplantı yapmaktan çekinmeyenleriz. Hala ortada normal olmayan bir durum olduğunda sesini yükseltmekten korkmayanlarız. Hala itiraz etmeyi bilenleriz. Hala Atatürk'ün yolundan dönmeyenleriz. Dolayısıyla çok umutsuz değilim ama dediğim gibi bu sandıktan beklentimi çok yüksek tutmuyorum. Beklentim yüksek. Beklentim bizim birlikteliğimiz, bir aradalığımız ve kararlılığımız. Burada kalanların ve aklı burada olanların, gönlü burada olanların bir arada durması ve kararlılığıdır. Çok acılar yaşadık. Dediğim gibi üniversite öğrencileri terör saldırısında hayatını kaybeden yüzlerce, binlerce insanımız oldu bugüne kadar. Ama en tehlikelisi de şu.
Sadece muhalefet etti diye, sadece iktidara talip oldu diye, sadece iktidarla aynı görüşü paylaşmadı diye bu ülkenin yarısını terörist olarak nitelendirmek ya da millet yerine zillet olarak adlandırmak ya da hain yaftası yapıştırmak. Bunlar çok tehlikeli. Bu ülkenin okumuş gençleri, beyin gücü eğer çare yurt dışında mı acaba deme noktasına gelmişse birilerinin dönüp sorması gerekiyor. Yurt dışından bir haberim var, bir son dakika haberi. Ben de haber bülteni sunar gibi oldum ama galiba benden başka kimse ödül almayacak bu akşam. O yüzden istediğim kadar konuşabilirim <laughs> diye düşünüyorum. Sağ olunuz. Bir son dakika haberi aldım. Avrupa Parlamentosu, evet hala Avrupa Parlamentosu diye bir şey var. Artık Türkiye'nin gündeminde olmasa da çok fazla. Türkiye ile müzakerelerin askıya alınmasını öneren raporu kabul etti az evvel. Bu ilk kez oluyor. Müzakereleri devam ettirdiği bir ülkeyle Avrupa Parlamentosu kararıyla müzakerelerin askıya alınması ilk kez oluyor. Yola çıkarken bundan tam 17 yıl evvel biz Avrupa Birliği'ne tam üyelik hedefiyle geliyoruz, korkunuz olmasın diyorlardı. İnsan hakları ve demokrasi için geliyoruz, korkunuz olmasın diyorlardı. Yoksullukla, yolsuzlukla, yasaklarla mücadele için geliyoruz diyorlardı. Ekrana çıkmam yasak, yolsuzlukları söylemek, anlatmak, araştırmak yasak. Yoksulluk, yoksulluksa hiç olmadığı kadar çok. Sokağa çıktığımızda bunu hissedip görebiliyoruz. Ülkemin yoksul insanları yoksulluğunun sebebinin bizler olduğunu düşünüyor ama maalesef. Çünkü televizyondan onlara öyle anlatılıyor. Bu hainler, bu otel odalarında, lobilerde gizli gizli toplantı yapan bunlar, bunlar olmasa çok rahat yaşarız biz. Yoksul da olmazsınız. Muhalefettir yoksulluğunuzun sebebi deniyor televizyonlardan bu halka. Halk da inanıyor ve sonra dizisini izlemeye devam ediyor. O yüzden o televizyonlar, o televizyonlarda anlatılanlar ve anlatılmayanlar çok önemli. Biz bu yasakları deleceğiz. Ben YouTube mecrandan gençlere ulaşabildiğimi düşünüyorum. Haftada bir günde Bir Gün gazetesinde yazıyorum, köşe yazıyorum, konuşuyorum. Bir tek kişilik gösteri yapıyorum. O yeteneğimi de keşfettim sonradan, varmış meğer. Sahneye çıkıyorum. Çağıran olursa, sahne bulabilirsek, o da kolay olmuyor Türkiye'de. Sahneye çıkıp başıma gelenleri kah gülerek, kah ağlayarak anlatmaya gayret ediyorum. Yani mesleğimin adı ne bilmiyorum ama meslekte nedir bu ödülün adı sevgili Çınar? Meslekte Başarı Ödülünü bana takdim etmiş olmanıza çok teşekkür ediyorum. Galiba mesleğim öykü anlatmak, yaşanmış öyküleri anlatmak sizlere. Bunu televizyonda, yazdığım romanlarla ya da gazeteye yazarak ya da YouTube mecramda bir şekilde devam ettiriyorum. 2 yıldır kimse ödül vermiyordu. Siz ilk oldunuz. Belki bir başlangıç da olur. Daha evvel çok ödül aldım. 2 tane altın kelebeğim var mesela. Türkiye'nin en iyi erkek haber sunucusu kelebeği vermişlerdi. O Altın Kelebek ödül töreninde yaptığım konuşmada da Soma'da hayatını kaybeden maden işçilerinden söz etmiştim canlı yayında. Sonra bir daha çağırmadılar. <clears throat> Buraya çağrılmış olmaktan dolayı çok mutluyum. Lütfen iyi olun. Lütfen, evet, temkinli ama iyimser olun. <laughs> Ve birbirinizi unutmayın, beni de unutmayın. Çok teşekkür ederim bu akşam bana bu onuru yaşattığınız için. Var olun. Teşekkürler.
İrfan Bey, biraz daha sizin vaktinizi alabilirsek, bugün de burada pırıl pırıl gençlerimiz var. Sorusu olan varsa siz de uygun görürseniz sorusu olan varsa.
Tabii ki. Bu arada sevgili Çınar'la Ankara Koleji'nden kardeşmişiz. O benden 10 yıl kadar sonra mezun olmuş galiba, değil mi?
Evet, aynen öyle.
Evet, evet.
Evet.
Evet, Ankara'nın gururu. Ve Atatürk'ün emriyle Türkiye'de açılan ilk özel okul Maarif Koleji. Tabii çok önemlidir. Sonrasında maalesef eğitim sistemiyle öyle bir oynadılar ki, öyle bir değiştirdiler ki dengeleri, beraber öyle bir yürüdüler ki o yollarda, şimdilerde suçlu diye bağırdıklarıyla beraber, oradan başlamak gerekiyor galiba eğitimden. O yüzden az evvel izlediğim video beni çok duygulandırdı. Anıtkabir'e giden o gençler, geleceğin liderleri, umarım gerçekten geleceğin liderleri olurlar. Çünkü onlara ihtiyacımız var. Zaman hızlı geçiyor. Burada şöyle bir baktığım zaman salonda hemen hemen aynı yaşlardayız. Benden çok daha genç olanlar var tabii. Ama bir önceki nesil, ben 42 yaşındayım. Bizden bir önceki nesil, çok ağzımız yandı bizim. Çok mücadele ettik. Dünyayı değiştirmek için çok mücadele ettik. Değişmiyormuş. O halde uyum sağlayın dediler bize. Ben uyum sağlayamadım. Uyamayanlardanım. Hala dünyanın değişebileceğine inananlardanım. 42 yaşında bile. 20 yaşında bunu size söyleseydim belki bir şey ifade etmezdi. Gençlik heyecanı derdiniz ama hala dünyayı değiştirebileceğimize inanıyorum. O yüzden de yaptığınız işi çok önemsiyorum. İyi ki varsınız. Sağ olun. Soru sormak isteyen olursa elbette keyifle yanıtlamaya gayret ederim. Bu arada Doktor Bey'i, Çınar Hanım'ın sevgili eşi, kalp damar cerrahımız bize kameramanlık yapıyor bu akşam. Ben YouTube kanalıma bu konuşmayı yükleyebileyim diye. Siz daha fazla yormayayım ben. Bu kadarlık yeter.
Sevgili dostlarım, hepinizi ayağa rica ediyorum. Meslekte Başarı Ödülünü büyük bir gururla ve onurla Sayın İrfan Değirmenci'ye takdim etmekten Ankara Kocatepe Rotary Kulübü adına büyük mutluluk duyuyorum.